Celal Şengör, ilk atalarımız mağarada ilkel bir şekilde yaşıyor dedi. Ben internet sayfasında şöyle bir haber okumuştum. 2006 yılında Suriye'de yapılan kazılarda M.Ö. 9. yüzyıldan kalma taş ve kemikten yapılmış eşyalar, hatta bu eşyaların bulunduğu binanın duvarlarında kırmızı, siyah ve beyaz renklerde geometrik desenler, bir de boğa resmi bulunmuş. Sayfanın linkini de verebilirim demiş. Sayın hocam, eski kavimlerin durumları tam olarak nedir? İlkel bir hayat mı yoksa kazıların ispatladığına göre medeni bir hayat mı yaşadılar? Sizin bildiğiniz başka bulgular da var mı demiş Gülçin Sezer. Hemen delilleriyle birlikte aktaracağız sanıyorum. Değil mi hocam?
Bakın mesela Yeni Delhi'de 4000 yıldır paslanmadan duran saf demirden oluşan sütun. Yani adamlar bir kere oksitlenmeyen demir oluşturmuşlar.
Evet. Evet.
Yani muazzam bir teknoloji. Şimdi bile olmuyor yani bu yaptıkları demir anında çürüyor.
Evet.
Biliyorsunuz. 4000 yıllık. Mesela
Mesela burada bir tane şey var. 2200 yıllık uçak modeli var.
evet.
Kahire Müzesi'nde sergilenen.
Evet. Mesela 95 bin yıllık flütler. Celal Hoca'ya getirelim baksın.
95 bin yıllık flüt.
Evet, flüt.
Harika.
12 bin yıllık bakırdan tığ.
Tığ.
Evet.
Nerede göstereyim mi?
Evet.
Şuradan.
Mesela milattan önce 2250 yılında inşa edilen Mısır'daki Hathor Tapınağı'nın duvarında yer alan ampul çizimleri. Çünkü o devirde yapılan binanın içerisinde tek milim ise rastlanmamış. Yani ampul aydınlatması dışında yapılması mümkün değil. Nitekim de koskoca ampul kullandıkları görülüyor.
Evet.
Bu ampullerin şu anki bu çizime temel olarak günümüzde üretilen bir ampul diyor. Mükemmel çalışmaktadır. Aynı teknikte yapılmış bir ampul. Aynı şekilde çalışıyor.
Biraz parlıyor galiba hocam. Biraz daha iyi tutabilirsiniz.
Parlıyor mu? Şu an nasıl görünüm?
Şu an daha iyi sanırım. Evet.
Evet. Önce tek tek göstereyim o zaman.
Evet.
Görünüyor mu?
Hı hı.
1
Evet.
ve 2.
İkincisi.
Evet.
Evet.
Efendim, kuvars kristalinden tek parça olarak yapılmış 3600 yıllık Mayalara ait kristal kafatası. Şimdi yapsınlar, verelim. Celal Hoca'ya verelim eline. Kuvars kristal verelim. Bak 3600 yıl önce Mayaların yaptığı bu kristali yapması için hocaya ben bir yıl müsaade veriyorum. Eğer yapabilirse helal olsun ona.
Evet.
Adamlar 3600 yıl önce yapmışlar. Yani olağanüstü bir teknik kullanılması gerekiyor. Elmas uç kullanılması gerekir. Yani çelik elmas uç kullanılması gerekiyor. Ondan uzun bir tıraşlama sistemi gerekiyor.
Evet.
Yani şu anki teknolojiden beri yapılması çok güç bir şeydir. Yani cam tıraşının ne kadar zor olduğunu herkes bilir.
Evet.
Kuvars kristali 3600 yıllık Mayalara ait.
3600.
Böyle binlerce delil var. Bir tane, iki tane, 10 tane değil.
Burada da 2200 yıllık Mısır medeniyetine ait bir uçak maketi.
Evet. Evet.
Mısır'daki Kahire Müzesi'nde 22 numaralı odada sergileniyormuş.
2200 yıllık, evet, uçak modeli. Evet.
1898 yılında Sakarya yakınlarında bir mezarda bulunmuş. Bir diğeri Kolombiya'da bulunan 1500 yıllık, evet, altın uçak modeli.
İnka öncesi döneme ait diyor. Evet.
Bu altın uçak modeli birebir alınarak yapılan maket uçağın mükemmel bir uçuşa sahip olduğu görülmüş aynı zamanda.
Evet.
Şöyle size de aktaralım.
Evet, bir daha göstereyim. Kolombiya'da bulunan İnka öncesi döneme ait 1500 yıllık altın uçak modeli. Bakın kuyruk kumanda şekillerine, genel yapıya da burada dikkat çekilmiş.
Burada da yine 3000 yıllık.
Evet. Mısır'da 3000 yıllık tapınak duvarlarındaki helikopter, uçak, bakın helikopter, uçak, denizaltı gibi araçlara ait çizimler. Mağara hayatı halen şu anda da var, yaşayanlar var ama modern hayat yaşayan da var, çadırda yaşayan da var. Ama 3000 yıl, 5000 yıl çadır kalmaz. Ahşaptan yapılan evler kalmaz. Ama mağara çizimleri kalıyor.
Evet.
Çünkü mağaralar bozulmaz.
Evet.
Ama mağarada kullanılan boyalar 3000 yıllık boya olduğu gibi kalıyor. 4000 yıllık, 5000 yıllık boya kalmış. Biz dededen kalma bir yazı oldu mu üstünü örtüyoruz ki aman diyoruz, değil mi? Güneşten solup kaybolmasın.
Evet.
Bu 5000 yıldan beri kaybolmayan adam boya kullanmış. Özel teknik karışım kullanarak bunu elde etmiş. Yani özel kimyasal karışımla elde etmiş bunu. Şu an bir insana git bunu yap desen çok zordur bunu yapılması.
Evet.
Adam o devirde bunu biliyor. Ve mükemmel resimler yapmışlar. Muazzam bir sanat güçleri var adamların.
Evet.
Onun için Celal Hocam biraz <laughs> daha bu konuları konuşurken yani bilenlerle konuşursa çok iyi olur. Tabii oradaki hocalarımızı tenzih ederiz. Onların da bildikleri ama ihtisas alanları değildi herhalde ki böyle bir durum oluşmuş oldu. Nitekim ben oradaki gençleri <clears throat> hepsini çağırıyorum.
Evet.
Davet ediyorum. Bir uygun bir yerde toplanalım. Orada Celal Hoca'nın o gün öyle savurduğu konuların hepsinin cevabını vereyim onlara. Çok kapsamlı, detaylı, doyurucu anlatayım. O gün onların, o konuların hemen hemen hepsi cevapsız kaldı.
Kesinlikle.
Çok net, açık cevaplar hepsini veririm bir bir.